Kombin yaparken nelere dikkat edilmelidir? Giyinirken renk uyumu nasıl sağlanır? Son giyim trendleri neler? Renk uyumunun önemi ve kombin yaparken dikkat edilmesi gerekenlerle modacı Cansu Özlevi az sonra konuştukça da.
Evet, modacı Cansu Özlevi bir kez daha programımızın konuğu oldu. Sevgili Cansu, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Cansu.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
İyi, sen nasılsın? Karadeniz nasıldı? Güzel miydi Karadeniz?
Karadeniz muhteşemdi.
Nasıl bir manzara değil mi? Doğa harikası.
Bulutların üzerine çıktım, orada tulum oynadım, salıncakta
Ne güzel.
Oh, oh.
sallandım. Sonra oradan şelalelere gittim.
İnsan genç.
Bütün şelalelerde yıkandım. Tam bir detoks oldum.
Oh, süper.
Zihin, ruh müthiş dengede uyumlu.
Harika.
Süper hissediyorum. Size de tavsiye ederim.
Harika, en kısa sürede inşallah.
Herkes gitsin. Çok güzel.
Modaya da gerek yok Karadeniz'de. Ne giysen olur orada.
Yani moda çok önemli değil evet Karadeniz'de. Orada zaten böyle daha çok hani meditasyon gibi geliyor böyle.
Meditasyon.
Hani oh ruhum dinlendi, o şelaleler falan muhteşem.
Evet.
Ben şelale çok seviyorum.
Ben de çok severim.
Harika.
Çok güzel.
Su sesi bir kere zaten çok rahatlatır. Bugün moda insanın kendisine yakışan mıdır yoksa takip etmesi gereken bir akım mıdır sorusunun cevabını istemiş izleyicilerimiz.
Aynen. Evet. Aynen.
Neden mesela böyle bir soruyu merak ettiler acaba?
Şimdi şöyle diye düşünüyorum. Hani moda sürekli değişen ve akışkan bir trend giyim tarzı.
Hı hı. Evet.
Ama insanlar da bazen hani bunu takip etmekten yorulabiliyorlar, maddi açıdan zorlanabiliyorlar. Hani bu yüzden bazen diyebiliyor ki hani ben evde olan kıyafetlerimi giyeceğim. Tamam, giyebilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama o zaman neyin trend olduğuna uygun olanları üzerlerine giyerlerse trendi de yakalamış olurlar. Üzerine yakışanı da giymiş olurlar. Burada zaten kadınların giyim tarzında şöyle bir unsur vardır: ruh hali.
Evet. Çok önemli.
Yani ruh halin iyi ise böyle cıvıl cıvıl giyinmek istersin, herkes sana baksın istersin, ihtişamlı olmak istersin.
Evet. Renkler.
Ama ruh halin iyi değilse hani ben böyle salaş çıkayım, of hiçbir şey umurumda değil gibi olur.
Ne giysen çıkarsın.
Kalbin üzgünken çok renkli giymek belki ya da yani modayı daha iyi gelir
Aslında daha iyi gelir. Bu arada
Evet.
aslında.
giyinseler evet.
Motivasyondur. Onu soracaktım ya, zamana, mekana, psikolojik ruh haline göre değişiyor belki de.
Hı hı.
Bunu yakalayabilmek mi önemli burada?
Aslında şöyle, ruh halinize göre giyinmek tabii bir unsur ama her zaman pozitife göre giyinmek daha önemli bir ayrıntı.
Mekan da önemli. Hmm.
Çünkü otomatikman hani down olmuş ruh halinizi yükseltebilirsiniz. Mesela turuncu canlılığın rengi, enerjinin rengi. Zaten bu sene de çok popüler oldu biliyorsunuz.
Evet.
Fotoğraflarımız var mı?
Var, hadi bakalım.
Var var, bir sürü fotoğraflarımız var, inceleyelim.
Bir sürü fotoğrafımız var. Bekliyoruz. Haydi gelsin bakalım. Oo.
Oo, işte bu geçen gün bir düğün karesi Hande Erçel.
Evet. Evet, Hande Erçel çok güzel, başarılı bir oyuncu. Buradaki kıyafetin üst tarafını ben çok beğendim. Çok tarz, modern bir kesim ve diagonal geliyor. Bu güzel bir trend.
Diagonal?
Diagonal yani böyle tam düz çizgiler değil, daha farklı böyle,
Değil. Evet.
İnişli çıkışlı.
da, aynen, daha böyle keskin hatları olmayan şekilde değişen.
Diagonal. Evet. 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 Doğru.
Şimdi burada benim beğenmediğim şöyle bir şey var. Ben Siyahla lacivert rengin birlikte kullanılmasından hiç hoşlanmıyorum. Aynı şekilde siyahla kahverenginin de birlikte kullanılmasından hoşlanmıyorum. Bunlar tonaj olarak birbirine yakın olduğu için birbirini boğuyor.
Evet.
Moda gibi gözükmek yerine sanki iki farklı alakasız parçanın birleşimi gibi gözüküyor.
Ne önerirdiniz siyahın yerine üstte? Hangi renk?
Mesela diyelim ki ısrarla bir yerden lacivert olmasını istiyorsa bir kere komple siyah olacak, o net. Komple siyah ama aradan mesela eteğinin ucunda bir dantel lacivert detay, lacivert giymek istiyorsa okey.
Ama o zaman bu bir elbise değil mi? Bu tek parça bir şey. Yoksa bluz etek mi?
Bu tek parça.
Değil.
Bu tek parça.
Tek parçaymış.
Ha, tek parça. Evet.
Aynen.
Ben bluz etek anladım.
Burada bir de şöyle bir hata daha yapmış. Tabii dikkatli bakınca belli oluyor. Küpeler gri, çanta gold.
Ha, bak onu. O kadar ben dikkatimi çekmedi.
Çantayı göremedim.
Ben yakın fotoğrafta da bir inceledim ama ayakkabılar muhteşem.
Buradan çok anlaşılıyor. Ayakkabılar evet, siyah giymişler.
Ayakkabılar muhteşem.
Diğer fotoğrafa bakalım. Evet.
Şimdi burada batik desenin nedir, neyi trenddir, neyi giyilmemelidir bir örnek. Batik desen dediğimiz şey aslında bu olmamalı. Burada çünkü daha çok bu leke tarzı duruyor.
Hmm.
Dolayısıyla hani genç kızlarımız giyerken batik desene örnek bir şey giyeceklerse bu tonajlar kesinlikle tavsiye edilmeli. Çünkü göze zaten hiç zarif gelmiyor, şık gelmiyor. Bana göre hiçbir uyumu olmayan gibi duruyor.
Sanki üzerine bir şey dökülmüş yukarıdan.
Aynen, tabiri caizse. Yoksa kızımız çok başarılı.
Bir ara çok popülerdi ya batik değil mi?
Şimdi örnek güzel batikleri de hazırladım sizin için.
Ha.
Evet, mesela burada pembe. Pembe bir batik ama baktığınız zaman leke gibi değil, bulut üzerindeymişsiniz gibi.
Evet. Estetik duruyor.
Hmm.
Aynen. Diğer üst tarafta olan eşofmanda renk geçişleri olan bir batik. Dolayısıyla o da böyle göze hoş geliyor. Bu alt fotoğrafta daha böyle tonajların çok böyle birbiriyle iç içe olduğu ama gene güzel görünen bir batik.
Ya batik dediğimiz şey aslında renk geçişlerinin daha yumuşak olduğu şeyden bahsediyorsun değil mi?
Renkli.
Öbürü böyle parça parça zıt, leke leke aslında.
O leke leke gibi duruyor. Yani o zaten bence o bir batik değil.
Değil, evet.
Yapılmaya çalışılmış ama olmamış.
Farklı bir tarz.
Hani batik giyecekseniz bunlar size güzel bir örnek olsun.
Evet. Renk geçişlerinin uyumu önemli batikte.
Aynen.
Evet,
Evet, Petek
Sevgili
evet.
Dinçöz.
Petek.
Mutluluklar dilerim. Çok güzel bir evlilik yaptı. Tebrik ediyorum kendisini. Petek Dinçöz'ün bu kıyafetine ben bayıldım.
Evet, çok.
Kıyafetin buradan gelen dekoltesi, ayakkabı, küpe, saç. Hani belki küpe bir tık daha küçük olabilirdi. Onda okeyim. Ama hani bu da güzel. Hatta bunu bence Hollywood'daki sanatçılar da giyebilir sahneye çıkarlarken. O kadar, çünkü o gelen dekoltesi iddialı.
Evet, çok.
Dolayısıyla Amerikalılar da iddialı giyinmeyi çok sevdikleri için aslında çok uyumlu. Burada sadece tek bir sıkıntımız var. Bu fotoğrafı yazın paylaşmış ama bu elbiseyi yazın mı giydi bilmiyorum. Eğer yazınsa yaza uygun bir kıyafet değil. Ve ben olsaydım ne yapardım? Hemen onu söylüyorum. Diyelim ben bu tasarımı gördüm, bayıldım ve ben bunu illa yazın giyeceğim. Ne yaparım? Derim ki modacısına bunu bana yazlık yap. Ben de ne yaparım? O kol kısmını çıkartırım mesela.
Evet.
Kolsuzdan gelirse bu yaza da uygun olur çünkü.
Ama nasıl kolsuzdan geç?
Ama çok estetik.
Ha, şu kolu keseceksin.
Olsun.
Aynen. Bu kolu
Kolları alacak.
Kolsuz bir elbise gibi olacak.
çıkartırdım.
O zaman yaza da uygun bir kıyafet olurdu.
Ama kumaş da önemli değil mi mesela? Şimdi değil mi?
Kumaş önemli ama uzun kol yazın olmaz yani.
Olmaz.
Çünkü o kadar sıcak ki zaten hava.
Evet. Çok da bir de siyah olunca hiç durulacak.
Nemli bir de yani.
Bu nasıl bir gotik mi bu da? <laughs> Yok.
Bu böyle bir balon tarzı herhalde.
Bu da ünlü bir blogger Mina. Şimdi Mina'nın çok güzel, zarif bir fiziği var. Neden böyle bir kıyafet seçtiği konusunu hiç anlamlandıramadım. Kendini balon gibi göstermiş.
Kolları da kabarık yani. Hem elbise kabarık.
Kolları da kabarık. Yani bunu bence kilolu bir insan olsa o bile giymemeli. Çünkü olduğundan da ekstra iri gösterir. Çünkü balon balon olduğu için dökümlü.
Evet.
Şöyle bir iki hareket yapsa uçacak gibi.
Yani ben o botlar hele çok korkunç.
Onun altına bot olmaz.
Yani onun altında zaten bu hani kıyafet olmamış, o kıyafetin altında o bot da hiç olmamış. Zaten yazın hiç olmamış. Umarım ileriki günlerde daha güzel kıyafetlerini görürüz.
Evet. Evet.
Hülya Avşar.
Gelelim Hülya Avşar'a. Burada fikirlerini merak ediyorum.
Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yani renk çok güzel, kesimler muhteşem.
Rengi de güzel. Harika.
Kesim dekoltesi muhteşem. Ve çok güzel yakışmış, çok güzel taşımış, makyaj da çok uyumlu, küpeler, saç. Tam bir astrolist duruyor. Bayıldım.
Ya mikrofonu nasıl böyle uzatıyor böyle, o da güzel, estetik olmuş.
Tebrik ederim yani. Ama Hülya Avşar her zaman çok estetik zaten.
Ama renk güzel. Mesela mor renk bu sene gene popüler değil mi?
Renk de çok güzel.
Çok çok tercih edilen bir.
Mor renk popüler, evet. Trend renklerden. Bir de bu elbise hani siyah olsa gene güzel olur. Ama mor daha da ön plana çıkarmış.
Tulum değil mi bu? Tulum herhalde.
Muhteşem olmuş. Tulum, aynen.
Ben şuna kızıyorum. Arkadaki müzisyenler hep siyah giydiriyorlar. Ben de buna şahit oldum yıllarca. Ya biraz biz de renkli giyelim. Müzisyenler de renkli giysin değil mi Özlem?
Ama olmaz.
Çok göz alır. Bu
Evet.
Olmaz.
sefer sanatçı geri planda kalır.
Sanatçı ön plana. Hep biz arkada siyah giyin, siyah giyin.
Aynen. Sanatçının ön planda olması gerekiyor.
Evet, takıları da beğendim burada.
Ezgi de ünlü bir blogger. Buradaki kıyafetin iki unsuru var. Bir, batik desen taşıyor ama batik desene artı olarak çiçek motifleri işlenmiş. Dolayısıyla tam böyle hani bulutlarda bir garden, yani bahçe modeli gibi olmuş.
Hı hı.
Kesim zaten çok güzel, akışkanlık çok güzel. Ben çok beğendim bu kıyafeti. Zaten Türkiye'de ünlü bir modacının kıyafeti.
Hmm.
Bütün koleksiyonları gerçekten çok güzel, çok beğendiğim bir modacı.
Yürürken rahat edebilir miyiz? Ayağa takılmaz mı elbise? Biraz uzun.
Kadınlar yürürken nasıl olur diye düşünmüyorlar.
<laughs> Yırtmaç var. Belki o bir derece rahatlatıyordur kıyafeti.
Bir de gerçekten hani biz kadınlar giyinirken hani önce istiyoruz ki hani bir gösterişli olalım, bir dikkat çekelim, bir iltifat alalım. Bunlar çok önemli.
Hiç nefes bile alamayıp yemek yiyemeyen arkadaşlarımı biliyorum ben bu tuvaletlere girebilmek için ya. Böyle 3 kişi fermuarı kapatıyor, oturmuyor, bütün gece ayakta duruyor ki fermuardan rahatsız olmasın.
Bir de çok sert diyetler yapanlar da var.
Tabii tabii. Yani öyle kolay değil bu elbiseleri taşımak ama renk geçişleri mesela o batikten kastın Cansucuğum, burada mesela bir batik havası var mı bu geçişlerde?
Yani renk geçişleri muhteşem.
Aralarda var.
Şimdi aslında biraz daha yakınlaştırabilirsek görebiliriz. Burada böyle renkli batik yapmışlar.
Ama uyumu çok güzel renk uyumu.
Renkli batik.
Aynen. O aralarda da çiçek koymuşlar. Çiçek koydukları için böyle bir dediğim gibi hani bahçe Bulut üstünde böyle hepsi böyle çok modern bir tasarım ve batiğin de en güzel kullanıldığı örneklerden bir
Hmm.
Ben meyve kokteyllerini severim.
tanesi.
Muz içerisinde şeftali, elma böyle bir şey. Meyve kokteyli gibi. Yani değişik renklerde.
Evet, meyve kokteyline benziyor aynen.
Aynen ama güzel duruyor yani.
Aksesuarlar?
Aksesuarlar da güzel, saç da güzel. Hepsi muhteşem.
Evet.
Gene çok güzel bir programdı Cansucuğum.
Çok teşekkür ediyorum.
İçimiz açıldı.
Gerçekten
Yakında ben de modacı olacağım. Çok bilgiler almaya başladım.
Ben siz hala benim tavsiyeme uymadınız. Ben o leoparlı saten bir gömlek bekliyorum sizden.
Ya tamam. Senin geleceğin programa giyip geleceğim.
hadi bakalım yakın zamanda sürprizlerle o
Tamam.
Aynen.
Tamam.
zaman tekrar görüşmek üzere diyoruz
Tamam.
Görüşürüz.
sana.
Görüşmek üzere.